Gönlümden gönlünüze yeniden merhaba sevgili dostlar. Beethoven bir gün bir arkadaşı ile birlikte Viyana sokaklarında dolaşmaya çıkmıştır. Derken bir apartmandan piyano sesi geldiğini duyar ve kafasını kaldırıp bakar. Apartmanın ikinci katındaki cam açıktır ve Beethoven'ı büyüleyen ses oradan gelmektedir. Arkadaşına çalan kişinin muhteşem çaldığını ve onu görmesi gerektiğini söyler. Birlikte ikinci kata çıkıp kapıyı çalarlar. Kapıyı açan kadın Beethoven'ı hemen tanır ve çok şaşırır. Beethoven piyano sesine geldiğini, çalan kişiyi çok merak ettiğini ve muhakkak görmek istediğini söyler. Kadın piyanoyu çalanın kızı olduğunu ve tanışmaktan mutlu olacağını belirterek Beethoven ve arkadaşını içeri alır. Beethoven piyano çalan kızın olduğu odaya giriverir. Annesi Beethoven'ın geldiğini söyleyince kız çok heyecanlanır. Hemen ayağa kalkar fakat kız görme engellidir. Bunu gören Beethoven lütfen benden bir şey isteyin der. Maddi bir şey isteyeceklerini düşünerek kızın cevabı şu olur. Ben hiç ay ışığı görmedim. Bana ay ışığını anlatır mısınız? Bu durumdan etkilenen Beethoven bunun üzerine piyanonun başına geçer ve Ay Işığı sonatını doğaçlama olarak besteler. Dostça kalın.